Ayağım. Ayağım batıyor.
Onca insan öldü, vefat etti. Adamın kalbi hastalandı. Biraz senin hastalandı. Diğer insanların hastalandı. Bir insan ölmesin yeter.
Kenara. Kenara. Of, ayağım. Araba gelmiş. Aşağıda birileri var. Mercedes 06 B J G 108 numaralı. Denizde de dalga var ha. Denizde dalga.
Şöyle geçelim. Şurayı da doldurmuşlar ha. Niye doldurduysalar. Keçi meçi. Şöyle. Böyle iniyoruz aşağıya. Bakayım buradan görünmüyor da. Birileri var ama kim var?
Bizden başka kimse var mı?
Var var da kim var bakalım.
Burada var mı?
Biraz daha erken gelmemiz lazım. Şöyle yol aşağı iniyor. Oradan da başka köylere yol gidiyor. Erdek'e falan şurada yukarıda. Ondan sonra böyle işte köyler şunlar onlar. Bakalım bir. Buradan kimse var mı? Bakalım bir. Kim var? Kimse görünmüyor da. Kimse görünmüyor buradan ama biraz daha ilerlersek görünebilir.
Ayağın kenarında var. Neyse hadi gidelim artık. Hadi yürümüş oluyor sen.
Aynen spor yaptık.
Yok.
Göremedim. He?
Bilmiyoruz ki.
Göremedik, gel aşağı biraz daha.
Kenarda varsa bilmem.
Bazen de ailece geliyorlar.
Ben de öyle.
Boş olunca öyle olursa geri gideriz.
Biz önce inelim de Hülya yavaş gelsin, ona göre bakalım. Tedbirimizi alalım.
Evet.
Zaten dünkü gibi bir saat doğru. Ben dedim Hülya'ya ama güneş orada dedi batmaz akşama kadar.
Tamam, akşama zaten az kaldı.
Batıyor batıyor dağların yüksek yüksek dağlar.
Doyana kadar otursun. İlla akşam için geç geldi herhalde o.
Çünkü şey yaz günü değil.
Akşam sefası.
Yaz günü gibi de yazın tamam doğru da.
Evet.
Şimdi artık sonbahar.
İlla akşam oturacak burada.
Evet. İlla akşam olacak.
Onun bir zevki var.
Ya sevgi ben de severim. Ben de çok zevkliyim.
Zevkten öte çıkamıyor.
Balkonu severim. Zevki kahve işini de.
Bayağı şey zaten ya. Dalgalı inşallah orası dalga yok.
Ya zaten çok girmiyoruz aman aman dedim ben.
Aynen, ben şifa niyetine.
Da kimse olmasa bari. Sadece bayanlar olsa.
Aynen. Bence de. Yine böyle gidiyoruz.
Ben bir kere girdim. Ben bugün görünmüyor ki.
Aşağıya. Şuradan bakalım. Görünecek mi? Aa, burada da bir araba var. Tabi buraya kadar inmişler ha. Allah bilmiyorum, çadır falan var ama.
Kadın mı?
Çadır çadır. Bence kadınlardır ya.
İnşallah ben.
Varsa erkek çıkarız yukarı, ne yapalım? Görüyorsun değil mi? Ta buraya kadar inmişler. Orada taşı kaldırmışlar ya, gelir. Önceden Erden yolu köye gelen yol da böyleydi, biliyor musun?
Ne?
Sonradan yaptılar orayı.
Erkek var.
Var mı?
Var. Değil mi erkek o erkek?
Erkeğe benziyor.
Erkek.
Ama bir de iki araba var. Ama onlar da giyinmişler. Gidiyorlar mı? Ne yapıyorlar?
Kadın giyinmiş. Kadınlar çarşaflı, adam denize girmiş.
Ayağımın içinde bir şey var, batıyor. Tabii öyle. Ablam ne diyecek? Ben size demedim mi? Diğer tarafa gidelim.
He? Tamam. Toplansınlar. Burası da bayağı insan dizine doğru dizine doğru böyle yokuş aşağı gidince dizine şey yapıyor. Zorlanıyor. Dizine doğru, dizine doğru.